Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlere PES 2015'te Ana Lig para hilesini göstereceğim. Hilemiz için indirmeniz gereken küçücük bir dosya var. Onu izninizle hemen göstereyim. Şöyle PES 2015 Ana Lig para hilesi. Bunu ben açıklamalar bölümünde bunu indirmeniz için size linkini vereceğim. Şöyle PES 15'teyiz. Öncelikle şöyle ana lige bir geleyim. Ana lig ya da Master Lig, nasıl söylemek istiyorsanız. Öncelikle şu paramıza bakalım. Bakalım. Paramız sağ üstte yazıyor. 74 milyon euro. Ve takım güven seviyemize bakalım. O da 30. Şu menajerin adının altında yazıyor. Şimdi biz bunları bakalım. Biz bunları daha yükseğe çıkarmamız gerekiyor. Parayı ve güveni. Çünkü parayı ne kadar yükseltirsek daha iyi oyuncular almamızı sağlayacak. En azından miktarımız oluyor. Şöyle dosyayı açtık. Şu hop, yanlışına geldim. Dosyaya tıkladım. Şurada hemen görürsünüz. Tıklıyorum. Evet, şöyle minicik, gayet basit bir şey. Şöyle açıldıktan sonra dosyaya geliyoruz. Aç diyorum. Evet, böyle şuna tıklayacağız. Ama buraya nasıl geldik hemen onu anlatayım. Şöyle mesela masa üstünde başlayacaksınız büyük ihtimalle. Belgelere gelin. Sonra burada Konami dosyasına gelin. PES 2015'i bulun. Save dosyası. Master League 01 görüyorsunuz. Buna tıklayın. Ve evet, gördüğünüz gibi güven seviyemi, para kullandığım para birimimi ve para miktarını yazdı. Şimdi biz bunu şöyle yapacağız. Kalkıp buna 9, 9, 9, 9, 9 böyle 15-20 tane 9'u sıralayamazsınız. Onun için arkadaşlar buraya çok güzel bir şey yapmış. Maksimum para seviyesini koymuş. Bu butona tıklayarak şu an olabilecek en yüksek para miktarını yapıyoruz. Bence gayet iyi bir meblağ. Zaten 74 milyonla başlayıp 1 milyar 174 milyon tarzı bir şeye gidince daha güzel oluyor. Güven seviyesini yine dediğim gibi 15-20 tane 0 0 falan yapamazsınız. 100 olur en fazla. Onu da 100 yapıyoruz. Ve kaydet diyoruz. Evet. Zaten Türkçe olduğu için yapımı gayet basit hilenin. Sonra şimdi geliyoruz tekrardan. Önce bir çıkmam gerekiyor. Yoksa yani genelde ben bunu oyun kapalıyken yapıyorum. Sonra oyuna giriyorum ama şimdi size göstermek amaçlı sadece ana menüye dönüp tekrar girmem lazım.
Bakalım. Tekrar görüşmeler kısmına gelelim. Anlaştık deyip. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ üst köşede 74 milyon euro olan paramız gayet ciddi bir miktar artarak 1 milyar 174 milyon tarzı bir şey oldu. Ve takım güven seviyesi de gördüğünüz gibi altta 100 gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi kalkıp mesela şunu yapabilirsiniz. Şurada gelişmiş aramaya gidelim. Hemen şöyle göstereyim size daha hızlı olsun diye. Ama bir dakika. Mesela Sergio Agüero, kalkıp bunu almak istediniz. Yalnız evet ben 5. Evet, şu an biraz göt olmuş gibi oldum. Ama sorun değil, mesela pazar değeri sağ üstte 55 milyon euro yazıyor. Siz kalkıp buna 155 bin verebilirsiniz. 955 bin euro ve, pardon, 955 milyon, özür diliyorum. 955 milyon verebilirsiniz. 1 milyar tarzı bir şey verebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, dediğim gibi takımınızı gayet güzel bir konuma sokabileceğiniz bu hileyi de göstermek istedim size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen ve abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim.